Ben e, gazete yazdı denen e, bir kuşağın çocuğuyum. E, yazılı kağıtlara önem veriyorum. O yüzden yine yazdığım bir kağıdı okumak için geldim. E, o kağıda her şeyi koymayı çok isterdim. Bir e, nedenim daha var. Yine geçen yıllarda burada okuduğum bir metni bu yıl e, tetikçimizin ne kadar yanlış anlayarak yorumladığını da gördüm. Onun için yazılı kağıtta kalmasını önemsiyorum. Onun için bütün bu e, ilgiye karşı tek tek röportaj vermemeye direniyorum. E, eşitlik olsun ve şuradaki bir sayfacık e, bir şeyler anlatabilsin, ne diyebileceğimi anlatsın. Burada bu yıl artık bütün bu gündem içinde babam babam e, diyemiyorum. Canlarımız, kaybedilen canlarımız demekten başka e, bir e, bir şey almıyor içimiz. İki hafta kadar önce Hrant Dink'i elbirliğiyle göz göre göre katletme günü'nde biz kapatılmış dosyalarımız, bitmemiş davalarımızla toplumsal bellek platformu aileleri olarak bir araya gelmiştik. Bir davanın hukuk teknikleri nedeniyle sonlandırılmasının ne demek olduğunu çok iyi bildiğimiz için oradaydık. Delillerin örgüt teknikleriyle nasıl da yok edildiğini çok iyi bildiğimiz için orada var olmak istedik. Sadece o son duruşmada çıkan sonuç bile örgütün ne kadar örgütlü çalıştığının bir göstergesiydi. Bu bizim gibi çeşitli ailelerin yılların içinden damıttığı kadim bir bilgi. Bakın bize, isterseniz alın bizi delil diye götürün diyebilirdik biz o gün. Kapatılan dosyalarımız, kaybedilen, karartılan, yok sayılan delillerimiz, sindirilen, saklanan, gizlenen tanıklarımızla ve olayları uzaklardaki korunaklarından seyreden operasyoncularımızla biz dört dörtlük deliliz aslında. Alt alta sıralandığında bütün benzerlikleriyle nanikler, alaylar, dalgalarla dolu davaların en cılız dosyaları bile operasyoncularımızı göstermeye, hatırlatmaya yeterli bir delil. Örgütü bilip hissetmek ama fotoğrafını çekememek, yargı önüne getirememek hepimiz için en büyük acizlik, en büyük tahkir, aşağılama ve iftira. Adlar da bulmamız gerekmiyor aslında. Başkalarının bize adlar takmasından da hiç korkmamıza gerek yok. Bazen bir utanç adsız ve kelimesiz de yaşanabilir. Bir devletin en üst birimlerinin bile sınırlı güçte kaldığı bir derinliğin içinde teker teker ve hep birlikte doğmaya itiraz edilebilir. Karlar içinde bir helikopter, çeşit çeşit kazalar da milli cinayetler dizimizin içine dahil edilebilir.
Ve Ayhan Çarkın gibi bir vicdan halini görmek hepimizi birazcık umutlandırabilir. iki, üç, beş, otuz, kırk, altmış beş yıl önce kapatılmış dava dosyalarının hak ve adalet için yeniden açılması, kurşunlanmış, parçalanmış, yakılmış, boğulmuş, kemikleri gömülüp yok edilmiş canlarımızı bize geri getirmeyecek. O davalar ülkemizin, yurttaşımızın, resmi makamlarımızın namusunu temizleyecek, tarihini, onurunu temize çekecek. Bu talep biz aileler veya aile yakınları veya aile yandaşlarıyla sınırlı kalmadan hep birlikte süreklilik ve uyum içinde defalarca defalarca tekrar edilmeyi bekliyor. Çok teşekkürler varlığınıza.
Euzu billahi mineşşeytanirracim.